Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz hisseyi yorumlara yazınız, güncel analizini sizler için yapalım. Bu videoda Tüpraş hissesi için hafta başı borsada nasıl bir görünüm olabilir, hangi seviyeler kritik ve yatırımcılar nelere dikkat etmeli? TÜPRAŞ, Türkiye'nin en büyük rafineri şirketi ve enerji sektörünün lokomotif hisselerinden biri. Gelirleri büyük ölçüde petrol fiyatları, rafineri marjları ve döviz kuru ile şekilleniyor. Son dönemde, Brent petrol fiyatlarında dalgalı seyir. Küresel piyasalarda temkinli hava. BIST'te seçici alımlar öne çıkıyor. Bu da TÜPRAŞ gibi büyük hisselerde yatay ama sert hareketlere açık bir görünüm oluşturuyor. TÜPRAŞ için en kritik başlık petrol fiyatları ve rafineri marjlarıdır. Petrol çok hızlı yükselirse sağı gösteren ok maliyet baskısı oluşabilir. Petrol kontrollü yükselirse sağı gösteren ok marjlar desteklenir. Petrol sert düşerse sağı gösteren ok stok karı baskılanabilir. Hafta başına girerken petrol tarafında sert bir yön değil, dengeli bir seyir beklentisi öne çıkıyor. Bu da TÜPRAŞ için NÖTR hafif pozitif bir açılış ihtimalini güçlendiriyor. Özetle, Tüpraş hissesi hafta başına temkinli ama dengeli başlayabilir. 155 ila 165 teralitre bandı yön tayini açısından kritik. Petrol fiyatları ve endeks hareketi mutlaka takip edilmeli.